Merhaba sevgili gençler, polinomla ilgili güzel bir soru var. Aslında soru polinom sorusu fakat çözümü başka bir konudan gelecek. Bir soruyu okuyalım önce. Px katsayıları doğal sayı olan üçüncü dereceden bir polinom olsun. O zaman ben Px'i ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde ifade edebilirim. A, B, C, D'nin de doğal sayı olması gerekiyor. Üçüncü dereceden bir polinom olsun. P bir on olacak şekilde P bir on, yani katsayılar toplamının on olması isteniyor arkadaşlar. Katsayılar toplamından kastımız A artı B artı C artı D'nin on olması isteniyor. P bir on dediği için olacak şekilde kaç farklı P X polinomu yazılabilir? Aslında bu soru arkadaşlar özdeş nesnelerin dağıtımı, yani tekrarlı permutasyon sorusudur. Burada şuna dikkat etmek lazım. Bu polinom üçüncü dereceden olduğu için A'ya sıfır veremiyoruz. O yüzden A'ya en kötü ihtimal bir vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve bunların toplamı da on yapacakmış. Kaç farklı bu şekilde durum olabilir? Örneğin A'ya bir verdik, B'ye sıfır verdik, C'ye iki verdik, üç, D'ye de yedi vermem gerekir. Bu şekilde kaç farklı durum oluşturabilirim? Bunun için de kullanmamız gereken yöntem ayraç yöntemidir arkadaşlar. Tekrarlı permutasyonda ayraç yöntemi kullanım, kullanımı ile ilgili de bir video paylaşmıştım sizinle. Bu videoda da onun bilgisini sizinle paylaşıyorum. O videoda da daha detaylı konu anlatımını ve buna benzer soru çözümlerini de bulabilirsiniz. Bakalım sorumuza. Şimdi bizim burada dört tane kişimiz var. Bu dört tane kişiye on tane özdeş birimizi dağıtmamız gerekiyor. O zaman bizim dört kişiyi ayırabilmemiz için üç tane ayraç gerekiyor arkadaşlar. Bu dört kişiyi ayırmak için üç tane ayraç gerekiyor. üç tane ayraçım var. Ve toplamları on olması için de on tane birim var. Bu on tane birden bir tanesini mecburen A'ya vermek zorundayım. Çünkü A, A'ya bir vermezsem A'ya sıfır verebilirim demektir. Bu da üçüncü dereceden bir polinom olmaz o zaman. Geriye dokuz tane birim kaldı. Ve üç tane de ayracım kaldı. Yani elimde on iki tane nesne var. Bu on iki tane nesnenin üçü ve dokuzu kendi içerisinde özdeş. O zaman bunun cevabı on ikinin üçlü kombinasyonu, yani on iki faktöriyel bölü dokuz faktöriyel çarpı üç faktöriyel olacaktır. Hesapladığımızda da on iki, on bir, on, dokuz faktöriyele kadar açarsam dokuz faktöriyel çarpı üç faktöriyeli de üç iki diye açtım. dokuz faktöriyeller sadeleşti. altı ile de on iki sadeleşti. Cevabı iki yüz yirmi gelecektir arkadaşlar. iki yüz yirmi şekilde biz bu polinomu oluşturabiliriz. Polinom sorusu gibi ama tekrarlı permütasyonda özdeş nesnelerin dağıtılmasıyla çözülüyor soru. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.